Şu görüntü çok korkutucu. Şu bulutların o tarafta iyice yoğun olması. Ne bağırıyor? Güzel. Bak şurada da tahtadan mahtadan ölüm treni bildiğin ya. Tren çok korkutucu ya. Tahtadan ben nasıl güveneyim oğlum buna? Harbi ölü gibi şu an burası. Ne oluyor lan, kendi kendine hareket ediyor. Bura ne la böyle? Şimdi fotoğraf çekiliyor artık. Abim de çekiyor fotoğrafını. Ben de şöyle genel hatıralık video alıyorum şu an. Yenge buradan da fotonu alayım istiyorsan. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte neredeyim? Bugün neredeyim biliyor musunuz? Forrest Gump'ı izlediniz mi hiç önceden? Forrest Gump. Forrest Gump'ta arkadaşlar baba vardı. Buba. Baba Buba. Babanın mekanı vardı. Hani karides mekanı. Sürekli karidesten bahseden bir arkadaşı vardı Forrest'ın. Onunla birlikte sonrasında bir tekne aldı ve Bubba Gump adında, Bubba Gump Shrimp Co adında bir firma kurdular. Abi telif yiyeceğiz, bağırma. Bağırma, telif yiyeceğiz. Forrest Gump'ın arkadaşlar konseptinde yapılmış bir restoran var burada. Değişik değişik konsept şeyleri var, güzel güzel yerleri var. Onları göstereceğim. Kardeş telif yiyeceğim ya, bir dur ya, Allah Allah. Uzağa gideyim. Bağırıp duruyor orada ya. Git başka yerde bağır. Şimdi sizle birlikte Forrest Gump'a özel yapılmış restorantı inceleyeceğiz arkadaşlar. Fiyatları ne kadarmış, neler varmış, böyle Forrest'la ilgili neler var, filmle ilgili her şey olduğu söyleniyor. Şimdi onu göstereceğim sizlere. Şurada bir şey çıktı gördünüz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizden tek ricam bu arkadaşlar. Instagram adresim de şimdi çıktı. Onu da takip edebilirsiniz. Şimdi videoya geçiyoruz. Girişindeyiz. Biraz daha ses yap, biraz daha ses yap ki telifin dibine kadar yiyeyim ya. Ve mesela şu anı hatırlayanlar vardır aranızda. Bunu burada giyip aynı fotoğrafı çekilebiliyorsun. Burada oturup aynı fotoğrafı çekilebiliyorsun. Jenny ile birlikte.
Böyle duruyor ama değil mi? Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bu arada benim number one filmim Forrest Gump'tır arkadaşlar. Net bir şekilde number one'ım Forrest Gump'tır. En sevdiğim film diyebilirim. Gerçekten çok seviyorum. Filmle ilgili arkadaşlar biliyorsunuz şirin buğulama, şirin şu, işte karides buğulama, karides şu, karides bu, karides şu. Hepsini anlatıyordu Forrest askerdeyken.
Boil it, broil it, bake it, saute it. There's shrimp kebabs, shrimp creole, shrimp gumbo, pan fried, deep fried, stir fried.
Bir kez göreceğim. Herhangi bir şekilde önceden girmedim. Bu vay. Hediyelik dükkan mı burası? Zaten burada arkadaşlar ünlü bir şey varsa hediyesinde kesin şey yapıyorlar. Mesela Bubba Gump şeklinde beyzbol topları. Şunların fiyatları ne kadarmış ya? Alsam mı bir tane?
Yazıyor.
Ha, buy one get one free. Ama burada mesela pimpon topları da var arkadaşlar. Biliyorsunuz şey pimpon da oynuyordu.
Bunlar 8 dolarmış.
Masa tenisi şeyleri, pimpon şeyleri. Bubba Gump'ın kendi şeyleri de var arkadaşlar. 15 dolara satıyorlarmış böyle çeşit çeşit. Bardağına kadar var. Oha, bardağa bak. Bardağa bak. Abla bardağa bak.
Çok güzel değil mi?
Ha, sıksana, çok güzel sıkılıyor. <laughs>
Güzelmiş. Ben de çok beğendim.
Ha, pahalıymış ama 12 dolar pahalı ya. Hepsi böyle. Hepsi böyle. Bu ballau. Acıktım ya, bir şeyler yiyelim ya. Aptal neydi bu? Aptal olanlar sadece aptal neydi? Öyle bir replik değil mi bu? Aptal sadece aptallara denir. Aptal, ben aptal değilim çünkü aptal aptal olanlara denir sadece. Ben özelim. Arkadaşlar hep filmden şeyler var. Ha, dur Forrest dur diye. <laughs> Bubba Gump Shrimp Co. Mesela filmdeki gemili arkadaş. Shrimp dediydi işte arkadaşlar, karides. Burada sosları mosları da var. Bubba Gump'ın değişik değişik yine sweatshirtleri, her türlü şapkaları gördüğünüz gibi. Fiyatları da 15 dolarmış Bubba Gump Shrimp Co diye. Aynen. En çok ünlü olurdu. Şu mu herhalde ya? Aa. Şu bayağı işte bak tam. Bubba Gump Shrimp Co. Onun şey hali işte. Filmden hep şeyler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Felt like running. I just felt. Yani neden koştun diye soruyorlar ya, ben sadece koşmak istedim diyor. Burada da gördüğünüz gibi. Hani filmden gene replikler. <laughs> Şimdi yavaştan şeye doğru geçelim. Çok mutluyum şu an. Acayip mutluyum. Şu bardaklar çok güzelmiş. Pahalı olmasaymış alacak. Tam işlevsel ama pahalı.
Düşmez yani. Düşse kırılmaz.
Aynen. Şurada filmde mesela komutanı. Allah'ım şu an var ya acayip mutluyum. Gemisi arkadaşlar filmdeki. Filmdeki kaptan. Yani şey daha doğrusu komutanı.
Allah'ım. Jenny. Geminin ismini Jenny koymuştu. Karidesin her türlü türünü biliyordu arkadaşlar. Sebebi de Bubba ona her şeyini söylemişti. Böyle resimler de var. Komutanıyla ilgili. Mesela burada da gene takımda oynadığı zamanlarla ilgili. Bu da Jenny herhalde. Geri zekalı Jenny. İlk senenin gene hippo olduğu zamanlar. Ne yapalım? Küçüklük halleri. Filmden deli gibi esintiler var arkadaşlar. Jenny'nin ve oğullarının. Gene Jenny. Jenny'nin küçüklüğü. Burada yani böyle. Şurada mesela gene Jenny var. Mesela burada Nike ayakkabı almışlar hediye olarak. Hatırlayın filmden o sahne. Mesela orada giydiği, filmde giydiği kıyafet mesela. Forrest ve oğlu. Stop. <laughs> Forrest stop. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Eğer bunu böyle yaparsanız birini çağırıyorsunuz demek. Şöyle yaparsan stop Forrest, yani gerek yok gibi bir şey. Yemekleri falan da göstereceğim. Aptal sadece aptal olanlara denir dediği. Ben de ona ağaçta ters durmayı öğrettim. Ve Forrest'ın ilk zamanları. Bunlardan belli bir süre sonra işte o ünlü replik Run Forrest Run falan çıkıyor. Bu da Jenny adlı gemisi. Onun küçük gemisi. Fırtınadan sağ kurtulan gemisi. Bu da işte röportaj yapıyorlar tüm Amerika'yı turlarken. Peki neden koştun? Çünkü sadece koşmak istedim diyor. Mesela burada bir uca gidiyor. Burada farklı bir uca, burada farklı bir uca ve burada farklı bir uca. Amerika'nın dört ucuna da gidiyor. Gördüğünüz gibi burada gene Bubba'nın resimleri var. Bu Forrest'la komutanın resimleri var. Forrest'ın küçüklük resmi var. Bir alayım. Fazla bugün kimse yokmuş. Hafta içi olduğu için gayet sakin. Düğünlerinden, Jenny ile Forrest'ın düğünlerinden. Şu aslında komutan. Jenny. Komutanla Jenny'nin tokalaşmasını almışlar. Çok güzel yer yapmışlar. Cidden çok güzel yer yapmışlar. Şimdi biz bir şeyler diyeceğiz. Annesiyle birlikte, annesi onun için çok fedakarlık yapıyordu biliyorsunuz. Ve işte ilk doktoruyla birlikte bu çocuk asla yürüyemez, şey yapamaz dediği bir durum vardı. Ama koşuyordu Forrest. Savaştan döndükten sonra herkesle konuşuyordu. Barışçı insanlar vardı orada. Savaş sahneleri var arkadaşlar. Filmden sahneler var, çekilmiş sahneler var. Gene ilk işte komutanın geldiği zaman, o zamanlardan bahsediyor. Komutanın ayağına bir şey olmamış gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar filmden sahneler, eski Amerika başkanlarıyla birlikte <laughs> aldığı kupalar, şeyler falan.
Bu Forrest'ın odası arkadaşlar. Ben de ona ağaçta asılmayı öğrettim dediği sahnenin büyük bir afişini yapmışlar. Hani bir çocuk var ya Harry Potter hastası. Ben de bu filmin öyle hastasıyım. Diyordu yani filmde neredeyse her gün yağmur yağıyordu. Küçük yağmur, büyük yağmur, kalın yağmur, ince yağmur. Da işte babasından kaçtığı zaman Jenny'nin işte o mısır tarlasında dua ettiği zaman ne olur beni bir kuş olsun, kuş olayım da uçayım dediği şey. Sahne arkadaşlar. Genel olarak böyle ve arkadaşlar okyanus kenarında bir yer. Şöyle dış tarafını da göstereyim size. Güzel mekan var. Dış tarafta da oturacak yerleri var. Şöyle dış tarafa da bir bakayım, göstereyim size arkadaşlar. Şöyle gene Bubba Gump'ın dış tarafta oturma alanı da var. Gayet gelip yani Houston'a gelirseniz, hatta Texas'ın çoğu yerinde, hatta Amerika'nın çoğu yerinde böyle deniz kenarı balık ürün yapan çok yerinde var arkadaşlar. Şimdi masamıza geçelim. Menümüzü, fiyatları ne kadar, ne değil, menülerde de olaylar var. Burada göstereceğim. Menümüzde şöyle bir olay var arkadaşlar.
Without ice.
Forrest'ın favorileri diye bir şey var. Gördüğünüz gibi. Böyle böyle menüler var. Bak şöyle gösterirsem Jenny'nin istekleri falan da vardı.
Bu muymuş? Bak şundan al.
Ben bunu internette görmüştüm.
Bundan mı ya aşkım?
Nerede o Jenny'nin istekleri ya?
Burada bir tane var aşağıda.
Favori.
Jenny's Catch with Lobster Powder Sauce diyor.
Bakayım.
Lobster neydi?
Jenny'nin sevdiği bir şeyler diyor işte. <laughs> Forrest'ın favorileri nelermiş mesela?
Sen sevmeyebilirsin ama yengeç mi?
Baby back ribs.
Yengeç yengeçin.
İşte beef var.
İstakoz olması lazım.
Back ribs var. Mesela fiyatlar arkadaşlar 23 dolarmış.
İstakoz. İstakoz sen bunu sevmezsin belki. Bunu yiyemez.
Beef var. Chicken var arkadaşlar.
Patates sandım ben bunu.
Shrimp var. Shrimp zaten işte karides.
Pahalı. Bu bayağı pahalı menü.
Fish and chips var. Pasta var, şey var. Ben çok fazla balık tüketen bir insan değilim arkadaşlar. Maalesef o yüzden çok fazla böyle karides de yemek isterdim aslında. Buraya gelmişken ne çok mu pahalı karides acaba ya? Ne kadar o karidesler?
Yağmur sana önerebilir. O biraz daha yani yediği için biliyor. İstersen onun tabağından alabilirsin yani.
Aa evet, oradan denerim, doğru. Abla yediğin şey de karides olabilir mi?
Tabağın derken onun aynı anne menüden aynı istediği öğünden sen de alabilirsin o öğünden.
He. Yo ben sadece tatsam yeterli, bir tane küçük böyle.
Öyle mi?
Bu böyle.
Yani buraya geldim Bubba Gump'a karides yemedim demeyeyim yani. Ben yemek istiyorum yani, <laughs> anladın daha doğrusu.
Bu Orlando God'un aldığım birde bir şey vardı ya.
Aperatifler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karidesler.
Öyle mi?
Hayatta asla yemem karides.
Ne Bahamas Island diyor.
Şu an sırf şeyin hatırına yiyeceğim.
Bunlar vardı. Çok güzeldi.
Bak Bubba'nın bir şeyi var diyor.
Kebap şeyine batırmışlar. Güzel.
Mesela fiyatı 9.29'muş.
Bundan mı alsam acaba?
Mesela burada da içeceklerimiz var. Gösterelim abla, göstersene şunu.
Neyi?
Mesela Run Forrest olunca ne oluyor? Biri mi geliyordu?
Yok. Bu Run Forrest olunca şey yani hayır şey durmuyor.
Ha ben yanlış söyledim o zaman. Ha koşmaya devam et.
Garsonlar durmuyor. Eğer bunu çevirirsen bu demek ki birisi bana baksın yani masaya biri baksın demek.
Ha. Aa okey. Okey. Stop Forrest deyince biri baksın.
Masaya biri herhangi biri duruyor masaya bakar.
Anladım.
Arkadaşlar Texas Chicken Sandwich aldım. Çünkü ben fazla tavuk yiyorum genellikle. Şey yemiyorum, balık yemiyorum. Yengem karides aldı. Burada karides de deneyeceğim. Gelsin bakalım. Deneyeceğiz. Mesela bu şekilde arkadaşlar tenis şeyi şeklinde menü yapmışlar. Dizideki sözler yazıyor. Life is like küçük bir çikolatadır ve never what you are gonna get. Hayat bir çikolata kutusu gibidir ve içinde ne olduğunu hiçbir zaman bilemezsin.
Ne yazıyor? Life is a...
Değil mi?
Hı hı.
Doğru translate ettim. Annem bana dedi ki diyor aptalları sadece aptallara söylenir. Evet. Her şeyi düşünmüşler. Böyle de mekanı göstereyim. Şimdi yemekler gelince onları da göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu arada abim bizim için restorantı kapattı. Öyle de bir durum var. Normalde yani buralar tıklım tıklım oluyor ama parası neyse verdik. Forrest Gump hayranıyız. Yani kapattırmak istiyoruz. Sadece bize özel olsun. Rahat rahat gezelim, rahat rahat çekim yapalım diye. Böyle bir şey yaptık. Tabii ki yalan söylüyorum arkadaşlar. Hafta içi ve <laughs> yağmur yağdığı için. Yani gördüğünüz gibi bir biz varız, bir daha vardı. Onlar da gittiler herhalde. Sizler için, da ne sizler için ya, kendim için tamamen. <laughs> Tamamen kendim için. Çünkü çok merak ediyorum. O karides sizler için de ya. Tabii sizler için de. Bakalım o karidesin tadı nasılmış. Hayatımda hiç karides yemedim. Şu an sırf bu film hatırına, bu Forrest hatırına en sevdiğim filmdir. Onun hatırına karides yiyeceğim. Normalde balıktan nefret ederim. Beni bilen bilir zaten. Şimdi bir gelsin bakalım yiyeceğiz. Yengem 5 tane falan söyledi. Oradan bir taneyi ben kaçırıp yiyeceğim. Çünkü ikinciyi yiyebilir miyim bilmiyorum. O yüzden söylemedim. Askerdeyken işte dolmuşçu kadın. <laughs> Gördüğünüz gibi bu adamı her yerde görüyorum. Acaba bu adamın derdi ne diyordu. Jenny'nin hippi hali, Jenny'nin gelinlikli hali, Jenny'nin çocukluk hali, benim şimdiki halim. Jenny ile Forrest. Annesinin yaşlanmış hali, annesinin gençlik hali, Jenny'nin hippi hali. Burada tekrardan Forrest'ı bırakmıştı. Anne Jenny ve Forrest herhalde. Oradaki o dönemin şeyleri arkadaşlar, evlilik günleri, mezuniyet zamanı, askeriyeye çağırıyorlardı. Yine Jenny'nin son zamanları. Asker zamanında komutanı Bubba arkadaşlar. <laughs> Oradaki komutanın hali. Tekrardan Bubba. Komutanla ilk karşılaşmaları. Siz ikiniz ikiz misiniz falan diyordu. Arkadaşlar herkesin hepsinin sözünü dinliyordu. Ve çok sevilen bir asker olmuştu. Her yerde seviliyordu Forrest. Her yerde kendini sevdiriyordu. Burada ekstra bir şey var mı? <laughs> Ekstra bir şey yok. Bildiğin düz tuvalet. Tuvalette bir şey yokmuş. Ama tuvalete de bence bir şeyler eklemeleri lazımdı. Benim yemek geldi ama yengemleri de bekleyeceğiz. En son foto moto çekileceğiz. Arkadaşlar işte sürekli bahsedilen Bubba Gump'taki shrimpler. Ya güzel koktuğunu hiç söyleyemeyeceğim. <laughs> Demek isterdim ama.
Valla ben çok seviyorum böyle yemek.
Aha, karidesler işte Bubba Gump'ın.
Karidesleri.
Gerçekten altına kadar inmiyor.
Nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Dur şimdi hepsi gelsin hep beraber o sıra yiyeceğim. Ay. <laughs> Bir enteresan.
Yapacağım.
Ben de işte grilled chicken, kızarmış tavuk söyledim. Abim de ortaya patates söylemiş. Dedim mekanı kapattı. Patates falan da masaya ne var ne yok getir dedi. <laughs> Little little into the middle yapıyoruz işte burada. Yapıştırıyoruz yani. Bu ne acaba ya? Böyle koymuşlar.
Avokado salatası.
Avokado.
Cidden mi? Ben onu ayrı yiyeyim o zaman. İçinde yemem ya.
Ben çok seviyorum onu.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Tamam yeriz, okey.
Önce bir bak tadına, sonra yersin.
Okey. Bu şekilde karideslerin birazdan tadına bakacağım.
Çok güzel baharatı.
Iy, ucunda şey falan var. Yiyeceğim ama ya. Geldim yemedim demeyeceğim.
Bu ucunu yemiyorsun Osman.
Yemiyorsun mu orayı? Zaten yemiyorsun da. Oradan niye dokundu? Niye onu kessinler o zaman yemiyorsa?
Yani oradan tutup koparacaksın.
O zaman şekli bozulur.
Limonu sıkıp yiyeceğim birazdan. Durun bir yengemlerin de şey gelsin, abimlerin. Abim ney bu? Somon balığı. Somon balığı, pilav işte böyle yeşillik, roka moka var. Ispanak. Ispanak var. Burada arkadaşlar karideslerimiz var. Yengem seninki ne?
Benimkisi normal balık. Jenny's Catch diye bir menü.
Jenny's Catch.
Hı hı. Altında patates var.
Seninki nereydi? Seninki de şaraplı mı olacaktı az kalsın?
Yok, benimkinde bir şey yok.
Seninkinde olacak.
Ha, benimki az kalsın biralı olacaktı. Abiminki viskili. Yengeminki de rakılı olacaktı az kalsın. <laughs> Böyle alkollerden sonra da kardeş uyardı. Şey yaptık. Bunda da şey var arkadaşlar. Efes Pilsen. <laughs> Böyle hepsini marine etmişler tabii. Böyle bir de ortada patatesimiz var.
Benim tabağım çok hoş gözüküyor.
Şimdi karidesi birazdan yiyeceğim.
Çok mutluyum.
Bakalım. Bende de şunun üstünde avokado vardı. Avokadoyu verdim ya.
Altı şey değil mi? Güzel duruyor.
Çok sevmiyorum ben avokadoyu. Domates momates var. Yiyelim bakalım neler neler varmış.
Fotoğraf çekmek.
Bunun tadını çok merak ediyorum. Bakalım deneyeceğim. Şuraları bacakmış.
Ay çok güzel. Ama burada ekstra mayonez var. Almak isteyen alabilir.
Şunları bacakmış. Abla ciddi misin? Bacak mı harbi?
Evet, ayakları.
Allah belanı ya. Üf.
Niye Osman, sen seversin.
Şunu ucundan versene. Çok severim, bacak hastası.
Burada da var bacak.
Onda da mı bacak var? Ama şu çok daha çirkin görünüyor. O en azından minnak minnak ya.
Tamam.
Sen çıkar da ver. Ben nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Allah'ım.
Şuraya koyayım mı Osman?
Ona koy. Aynen. Böyle bir tuhaf oldum ya.
Zorunda değilsin Osman.
Zorundayım. Geldim, yiyeceğim ben onu. <laughs> Yemek istiyorum.
Ben seviyorum ama.
Şu anda.
He?
Çekiyor musun?
Tam bacaklarını yeme.
Çekiyorum yani.
Şu dışını kabuğunu yeme, sadece içini al.
Niye canım? Kuyruk ve bacak kısmı önemli kısımlar değil mi? Hayvan öldürmüşler ya. Dur yiyelim bakalım. Şimdi bir tadalım. Tutuyorum elimde. Karidesimiz burada. Ya millet neler neler yiyor. Sen bunu mu yiyemeyeceksin diyorsun da. Balık ya, düz balıktır herhalde. Denemiş olalım.
Kokusu hiç iyi değil ya.
<laughs> Algılamaya çalışma, yersin sen yersin.
I don't know. Abi şuna bak, bacakları macakları var ya.
Bak ben sana örnek olayım yenge olarak.
Yengem bana bir öncülük edecek.
Dışını bak.
Nasıl yapıyorsun?
Dışını şey yap, al.
İçini mi yiyorsun?
İçini ye yani. O ayaklarından falan hoşlanmıyorsan
Sen onları da mı yiyorsun?
şu sert kabuğunu yiyemiyorum.
Ha.
Gerçi bu biraz sert olmuş dışı da. Bak.
Öyle yapılıyor. Aa, ne güzel ayrıldı.
Mesela dışını soy böyle.
Okey.
Yani ayaklarını falan böyle görmek istemiyorsan.
Ha. Oh maşallah. Afiyet. Nasıl? Güzel mi?
Güzel.
Hadi bakalım biz de deneyelim o zaman. Dışını soyuyormuşuz abi öncelikle. O kadar Forrest Gump izledik, daha dışını soymayı bilmiyoruz. Ayıp bize de yani. Bekleyin, geliyor.
Dışı kabuğunu
Bacaklarından tuttum, yapıştırıyorum bacaklarından. Kopmuyor bu ya. Çok yağlı yapmışlar ya. Ben yağlı karides yiyemiyorum. <laughs> Biraz da az yağlı seviyorum. İşte şunla marine edilmiş falan. Öyle konuşanlar var ya, biliyorsun değil mi onları abi? Şimdi saf karides kaldı arkadaşlar. Şöyle göstermem gerek. Lan. Tornado varmış da, tornado. Ondan dolayı bir video kesildi. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle küçük bir keseyim. Tadına bir bakalım. Güzelmiş bu. Güzelmiş.
güzel.
İyi ha. Böyle bir midem bulanmadı <laughs> değil mi? Attım gitti. Ama ikinciyi yemem. <laughs> Böyle tatlı gibi. Değil mi? İçinde bir tatlı var sanki, böyle şekerli bir şey var gibi. Karides yiyenler bilir ama bu Forrest'ın karidesi kardeş. Bubba Gump karidesi yani. Bu arada karides buğulama yiyeceğim. Bir sonraki videomuzda da karides buğulama yiyeceğiz. Şu tavuğun tadına da bakayım. Benim spesiyelimdir arkadaşlar. Her zaman bunu yaparım. Böyle içine patates koyarım. Ekstra. Böyle daha hoş olduğunu düşünürüm her zaman. Bu da soğudu gerçi beklemekten biraz ama bir tadına bakayım, sonra da videomuzun sonuna geçeceğiz. Yani hem tadına baktık hem mekanı gösterdim hem de olayları böyle işte içeriğini gösterdim arkadaşlar size. Böyle de bir tavuk geldi, bayağı kalın. Her yerde işte grilled chicken yiyoruz mecburen. Güzel. Tavuk bayağı iyi.
Güzel mi?
Tavuk bayağı iyi. Soğumasına rağmen bayağı iyi.
Hı hı.
Beğendim. Tavuğu da güzel yapmışlar. Şimdi fiyatını da son olarak söyleyeyim. Olur da Houston'a gelirseniz arkadaşlar, hele ki Forrest Gump dizi filmini izlediyseniz buraya kesin gelin. İnsana mükemmel hissettiriyor. İçerideki alışveriş yeri olsun, yazılar olsun, resimler olsun, ortam olsun. Böyle her yerinizde Forrest falan çok hoş oluyor. Hayatımda ilk kez karides yedim, beğendim. Ama ikinci böyle çok benim ağız tadıma göre değil balık. Ama normal balıklara göre daha çok beğendiğim bir şey oldu. Şimdi somon balığına da bakayım da onu da tatmamış olmayayım. Şurada somon balığımız var arkadaşlar. Bu eti de tatmayayım. Yani Sanırım ilk kez de somon yiyorum. Hamsi mamsi yedim ben hep. Bu da güzelmiş ya. Benim yediğim balıklar güzel değildi o zaman hep ya. Balık da güzelmiş. Ya da burası mı güzel yoksa bunlar hep güzel şeyler mi?
Bulunuyorum balık diye zaten.
Diğer yerlerden güzel mi mesela buradaki?
Benzer ya. Yani aynı şeyi yarı fiyatına Cheddar's'ta yiyorum.
He.
<laughs> 12 dolar, burada 20 mesela.
Okey. <laughs> Burada ama biraz şey var tabii. İster istemez.
Ve mekan güzel yani.
Ya mekan güzel artı.
Diğeri şey yani neydi? Zincir restoran.
Aynen, hem zincir restoran hem de şöyle bir şey var arkadaşlar. Forrest Gump muhabbeti, film muhabbeti, çok fazla böyle mekanlar yok. Biliyorsunuz yavaş yavaş büyüyen bir kanalız. Allah nasip ederse çok daha iyi yerlere geleceğiz. Şu altta çıktı gördünüz. Evet. Abone oluyorsun abi. Bu kadar basit. Beğenirsen, yorum yaparsan da beni çok mutlu edersin. Bana ulaşmak istiyorsanız da Instagram adresimde şimdi aşağıda gördüğünüz üzere. Böyleydi. Kendinize iyi bakın. Seviyorum. Haydi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. 71.49. Burada da şey yazıyor arkadaşlar. Gelenektir diyor. %15 ile 20 arası şey vermek. Bahşiş vermek. Ama tabii sana kalmış diyor. Sen diyor burada patron sensin diyor. Ne kadar verirsen o kadar alırız diyor. Mahi mahi yap diye bir şey yedi. <laughs> Jenny's Cage.
Jenny's Catch'ten yedi işte onun hesabı.
Aynen Jenny's Cage. Abim somon balığı yedi. Bense tavuklu şey yedim.
Bir kovada patates kızartması.
Sandviç yedim. Bir kovada patates kızartması, bir kola ve iki tane de suyumuz vardı. Ne kadar vereceksin abi?
%20 vereyim ya, ne olacak?
%20'sini verecek abi. 7 14 dolar ediyor işte abi. 14.2.
14 yazalım tamam işte.
14 dolar da bahşiş veriyoruz. Bu zorunlu gibi bir şey değil mi abi? Ya
Yani şey gibi yazılmamış kanun gibi ya vermesen de olur da yani iyi ağırladılar.
aynen yazılmamış bir kanun. Aynen.
Bir sıkıntı yok yani.
Aynen. Bayağı şey yaptılar. 14 dolar da bahşişimizi veriyoruz arkadaşlar. Neredeyse bize 85 dolara derken evet 85 şöyle yapayım da ıslanmasın. 85.49'a geldi toplam. Peki vermezsen ne olur abi?
Üzülürler.
<laughs>
Yani <laughs> mesela çok büyük grupsan zaten otomatikmen ekliyorlar onu.
Hı hı.
Diyelim 10-15 kişilik bir grupla geldin.
Hı hı.
Yani birçok restoranda direktmen o ve servis ücreti diye ekleniyor %15 falan.
Hmm.
Küçük grupla geldin. O da artık sana kalmış ne kadar vereceğin.
Anladım. Anladım.
Burada Amerika'da genelde garsonlar çok az saatlik ücret alırlar. Genelde hani gelirlerinin büyük kısmını bahşişlerle yani kazanırlar.
Değil mi? Doğru.
O yüzden hani gelenek gibi yani burada.
Anladım. Yani doğru.
Buranın da bir değişik garip kültürü bize garip geliyor.
Evet.
Biz de zor alıştık yani yıllar sonra.
Yani Avrupalılar patronlarınız versin diyormuş.
Avrupalılar yani Avrupa'dan nereden kim gelirse gelsin. Yani Almanya olsun, İngilizler olsun. Yani aynı ırktan insanlar hani geçmişleri ama garip geliyor onlara da yani.
Hı hı.
Ben niye bahşiş vermek zorundayım diye.
Hı hı. Değil mi? Doğru.
Yenge, son bir şey söylemek <laughs> ister misin? Bitiriyorum videoyu.
Vallahi çok beğendim yemekleri.
Değil mi? Gayet güzeldi. Ben de çok beğendim.
Daha önce de gelmiştim Bubba Gump'a ama başka şehirde gitmiştim.
Değil mi? Doğru.
Burası daha güzel.
<laughs> Şimdi arkadaşlar son olarak bunu ekledim. Fiyatı da size şöyle göstereyim.